Arkadaşlar ben Kamil, bugün yepyeni bir Streamer Daily bölümünde sizlerle birlikteyim. Sevgili dostlar, geçen bölümde hatırladığınız üzere bir bug oluşmuştu fakat oyuna en baştan başladım. Zaten çok ilerlememiştik ve ufaktan ufaktan ufak bir yayın falan açtım. yüz takipçiye ulaştım arkadaşlar. Bir abonem var ve bir T L bağış aldım şimdiye kadar. İlk abonemi aldım. İlk bağışımı da aldım. Gayet mutluyum. Ee, bir iddiaya girmiştik biliyorsunuz dayımın oğluyla. <laughs> Dayımın oğlu. Ee, onunla şey yaptık. İddiayı kazandım ve bana yüz lira verdi sağ olsun. Şimdi yeni görevlerim var, bakalım. İhtiyaç da yüzde kırk. İhtiyacı biraz arttırıp tekrar yayın yapabiliriz. Şu mesajlara bir bakalım. Babam mesaj atmış. Gürültü sorunu. Destek olmak için sana beş yüz T L bırakıyorum. otuz gün içinde kendi evine çıkmam gerekiyor. Peki. yedi gün içerisinde beş abone olursam bana iki yüz lira verecekmiş. Turnuvalar varmış. Ben ikinci monitörü aldım fakat görevi yapmadan ikinci monitörü aldığım için büyük ihtimalle şu ikinci monitörü satın al görevi kabul olmadı. Yani bir monitör daha aldığımızda, şu eski monitörümüzü yenilediğimizde büyük ihtimalle şey olacak. O olayımız da çözülecek. Şimdi abone şeyimi nasıl arttırıyorum acaba? Maksimum abone sayımı nasıl arttırıyorum? Bu konuda bir bilgim yok. Bunun yanı sıra turnuvalar varmış. Turnuvalara katılabiliriz belki. Hayatta kalma oyunlarıyla turnuvaya katılmak mantıklı olabilir. A C P'de neler var mesela? Underwatch. Birinciye dört yüz T L. F P S, korku, hack and slash. F P S olabilir de F P S'de şeyim yok pek. Dur abi, ben yayın açacağım ya. O B S'ten yayın açacağım. Bugün ne popüler abi? F P S popüler. Yani çok popüler değil ama yine de oynanır. O zaman vuralım mı diye yayın başlığı. Saçma sapan bir yayın başlığı. Kamerayı şöyle biraz daha ortalayayım. Yayınımı başlatıyorum. İkinci monitörün olayı da bu. Abi F P S yalnız zor. Hızlanıyor adamlar. Oğlum bu kafa yakar lan. Ben F P S oyunlarını bu yüzden oynayamıyorum işte. Çok hızlı olmak lazım bunda. Bir de puan yavaş ilerliyor sanki. Arif'in Manchester'a attığı golü <laughs> arıyordum demiş. Şu chat'teki yazılara tıklayarak büyük ihtimal cevap vermiş oluyoruz. Kırmızıdan şeye dönüyor. Ve saygınlığımızı arttırıyormuş arkadaşlar bu. O yüzden her yazılana abonelere çekiliş olacak mı demiş. Zaten bir tane abonem yok mu benim şu an? Oo, iyice dağıttık dur. Tam adamın üzerine tıklamak gerekiyor. O siyah kutuya tıkladığınızda kabul etmiyor.
yüz elli bir takipçim oldu yalnız ha. sekiz kişi izliyor lan şu an beni. Hadi bir bağış atın, bir şey atın oğlum. Bağış atın, bağış. Bak çok iyi vuruyorum bak. Bak bu vuruşum sizin için. Bak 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 bu vuruşum sizin için. Bak bak bak. Ey yavrum ey. Ulan sohbetlere sohbete cevaplar vereyim diye puanımı düşürdüm. yüz elli sekiz takipçim oldu, gayet güzel. Her yayın mı bir tane abone alabiliyorum acaba sadece? Galiba öyle. Her yayında sadece bir abone alabiliyorum. Abi yeni eve çıkalım da. Yeni evin giderlerini karşılayacak konuma gelmedim. Zaten otuz gün içinde yapmamı istiyor bunu. otuz gün içinde büyük ihtimalle yayınlardan falan epey bir para kazanmaya başlarız diye tahmin ediyorum. Aha. bir lira bağış geldi arkadaşlar. Oğlum ekranda nereye tıkladığımın farkında bile değilim şu an. Oo, puanımı bin yapmışım. Hadi bir de aboneyle kapatalım bu yayını. Boş geçmesin. Deprem oluyor. Tamam abi, sakin, soğukkanlı kalacağım, sakin. Oyun oynuyorum burada, oyunu bırakamam. Babamız da ses oluyor, kendi evine çık diyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yayıncıya destek hiç yok ya. Vallahi yayıncıya destek yok. Gencecik çocuğun hayalleriyle oynuyorsun şu anda. Bir de garaja attılar zaten beni. Odamda da yapamıyorum yayını. Kaç saattir yayındayım oğlum? Şunlara cevap vereyim. Bak bak küfür etmiş bana, sese bak demiş bak. Siz cevabını yorumlarda verin arkadaşlar bunun. Cevabını yorumlarda verin lütfen. Vur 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 vur. ona kadar oynayacağım. ona kadar oynayacağım. Takipçilerimi iki yüz yapmaya çalışacağım. Belki bir abonelik gelir. Belki bir bağış daha gelir. Biraz bilgisayarımı iyileştirmem lazım galiba. Yapıştır abi, yapıştır, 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 yapıştır. Bence bu kadar yeterli ya. ona kadar beklememize gerek yok yayını bitirmek için. Tamam. Yayını kapatıyorum. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. bir lira gelir elde ettik. Şimdi ufaktan bilgisayarımı geliştirmem lazım. Şu monitörümü mesela nasıl satacağım? Kasa kurulumu desek. Şu ikinci monitörümü çıkarsam. Takılı parçayı çıkart dedim. Şunu envanterime alayım. Mesela ben bunu satmak istiyorum abi, bu monitörümü. Nasıl satarım? Markette mi satacağım? Nereden satarım?
Şu bilgisayarı bir aç bakayım. Anakartımı falan değiştireceğim çünkü. yedi yüz on sekiz liram var. Fakat eve çıkmak için zaten paraya ihtiyacım olacak epey bir. Günlük bakalım dur. Şimdi alışveriş, finans, mülkiyet. <clears throat> iki bin abi tek odalı ev. Yani nasıl çıkacağım ki ben buna? Nasıl çıkacağım? Günlük dört lira gideri varmış. iki bin vermem lazım. Benim bu eve çıkmam pek kolay gözükmüyor. Buradan satın alıyorum abi. YouTube Uploader alacağız. He, mesela bak bunları da alıp YouTube kanalı falan açmamız lazım. Atfafon var. Buradan he, buradan da internet paketleri satın alıyorum. Peki. Peki abi, sıkıntı yok. Şimdi buradan kıyafet alacağız. Buradan da arabalarımızı alacağız. S P'de turnuvalar var. Şimdi şu markete bir gideyim ben. Bir monitör daha çekelim kendimize. Bir de anakart çekelim. Ama anakartı da şimdi çekmek istemiyorum çünkü bug'a giriyor. İlk önce ben markete gideyim. Tamam mı? Bir ekran daha alayım kendime. Şu benim monitörden şundan bir tane daha alayım. Şu sol alttaki bir abone sayımı mı gösteriyor acaba? Aldıklarını öde. Peki ben satamıyor muyum? Tamam, param gidiyor diye korktum bir anda. Ben o monitörümü mesela satmak istiyorum. Satamaz mıyım? Şunu bir koy. Şunu da şuraya yerleştireceğiz. İnşallah bakmak olmaz yine. Tamam. Şimdi şuradan kasa kurulumu diyelim. Tamam. İki tane monitörüm var abi. Gayet güzel. Şimdi yeni görevim gelecek büyük ihtimalle, bakalım. Şu benim ana monitörüm. Yeni görev büyük ihtimalle gelecek şimdi. O anakart görevi gelecek. Aynen. Anakart görevi geldi. Seviye iki bir anakart. Ben markete ya internetten alalım abi. Forest'tan bir anakart alsak seviye iki. yüz lira. Ne kadar, ne zaman gelir bu? Alışverişi tamamla. üç gün sonra gelecekmiş. Tamam. Anakartımızı da aldık. O zaman bir yayın patlar ya. F P S mi oynayalım yine? Yoksa iki bin nasıl yapacağız abi biz? Babam beni öyle bir sıkıntıya soktu ki var ya. Harbiden beni öyle bir sıkıntıya soktu ki bu adam. Kötü oldu. Üçüncü gündeyiz. beş abonen olsun şey var da bugün şey yok işte. <clears throat> Dur biraz zaman geçireyim. Boş vakit harca abi. altı saat kadar.
İşe geç mi kaldım? Ne işi var ki abi? Ben iş mi seçmişim ki? İşe git. Dur gideyim çalışayım. Ne oluyor bilmiyorum şu an. Bir şeyler yaptım ama dur şu ihtiyacımı... İlk önce bir uyuyayım, tamam mı? Yatakta uyu. altı saat kadar uyu. Daha sonra gel şu yemeği doldur abi. Evde ye. İhtiyaç doldur. Evde yemek ye. Tamam, annemiz sağ olsun hazırlıyor bir şeyler, güzel. Gece saat üç. üçte bir yayın, yayın patlar ya. Bakalım bugün ne popülermiş. Bir hayatta kalma oyunu popülerse hayatta kalma oyunundan güzel abone kasarım diye tahmin ediyorum. Çünkü kolay oyun, sağa sola gidiyoruz. F P S biraz daha zor. İşime son verildi. Ya bir git kardeşim, ne işi? Anakart aldıktan sonra. Anakartı aldığını duydum. Diğer parça yükseltmişini sana bırakıyorum. Anakart parçasını için kaybedip ona göre parçalar. Asıl yayıncı kaliteni geliştirmek. Yayını ne kadar katılırsa chat ekranında aktif olur. İnternet, mikrofon, kulaklık, kamera gibi ekipmanlar. Yayın kalitesini yüzde ellinin üzerine çıkardığında şey yapacağız. Tamam. Şunu sil. Garajdan gelen görüntü. Şunu sil. Turnuvaları sil. Yayın hakkındayı sil. Şunu sil eski. Twitch yönetim mesajını sil. Tamam. Haydi bir yayın patlar abi. Şu kameramı şöyle bir düzelteyim. Ne popüler? F P S. Hmm. Aslında başka oyunlar alıp başka oyunlara da yönelebiliriz ya. Değil mi? Rank kasmaca. Saçma sapan. Hadi bakayım. Tür detayları. Counter Attack, klasik oyun. Warfight iki tane çıkıyormuş. Call of War'da dört hedef. Ve her düşman öldürüldüğünde o yüzde beş, oha. Underwatch. Hmm, oyunların olayı buymuş demek ki. Anakartım gelseydi yayın kalitemi geliştirecektim biraz daha. Şu an iki kişi beni izliyor bile. Gayet güzel. Hadi bakayım, bu yayında bir abone kasmam lazım. Aha, Bobey abone oldu lan. Vallahi erken abone geldi ha. Hoş geldin aramıza Bobey. Teşekkür ederim desteğin için. Hadi biraz da bağış atın. Oğlum babam eve çıkmamı istiyor. Bana bağış atın, eve çıkmam lazım. Aslında bir bağış bar koysak keşke. Donate bar koymamız lazım yayına. Yayında ne yapayım? Ağlayayım anasını satayım. Onu mu istiyorsunuz? He? Ağlayayım, onu mu istiyorsunuz? İki tane abonem var şu anda ya. Ma- gayet güzel ha. Vallahi billahi bir şey diyeyim mi? Ben F P S oyunları için doğmuşum aslında. Şu an fikrimi değiştirdim.
Oyun değiştikçe buradaki hedefler de yükselici şeyler çoğalıyormuş. Ama kastığımız puan da azalır o zaman. Şu an beni bir kişi izliyor. iki yüz bir takipçim oldu. Yayın puanımı bin yapıp çıkacağım. Tecrübe kasalım en azından F P S oyunlarıyla ilgili. Başka oyun dallarına da yöneleceğim bu arada. Abi strateji oyunları çok zor bu arada. Strateji oyunlarını oynamayı denedim de çok anlam veremedim daha doğrusu ne yapacağıma. O yüzden strateji oyunlarına pek yönelmeyeceğim. Yani bu kanalı House of Iron kanalı yapmayacağım arkadaşlar işin açıkçası. Olay bu. Maksimum abone sayım ikiye çıktı bu arada. Bir abone daha alabiliriz belki bu yayında. iki yüz on sekiz takipçim var. İyi iyi iyi. İyi baba iyi iyi. Hadi biraz da bağış atın ya. Ayıptır ya. O kadar emek veriyoruz şurada, yayın yapıyoruz arkadaşlar ya. Yağlayalım mı yayında? Meme mi gösterelim? Onu mu istiyorsunuz? Kapatıyorum yayını. Gidin. Şimdi şey, abone gelirlerini nereden alacağım acaba? Bir de o var. Abone gelirlerini almam lazım. Mesela şuradan bir de iş yapalım biz. Freelance çalışalım. Çeviri işi. Maksimum ödeme yüz. Gel abi biraz da buradan para kazalım. yüz yapıp çıkalım bunu da bence. Çünkü çok paraya ihtiyacım olacak. En azından anakartım gelene kadar. Yani yüz yapamasak bile bir elli yapalım çıkalım abi. elli iyi para. elli iyi para. Tık başı zaten iki veriyor. Ben buradan parayı kasarım ya. elli yapıp çıkalım dedim ve altmış yaptım abi. Tamam yetmişte çıkıyorum. Ah yapamadık anasını satayım bir türlü. yetmiş. yetmiş iyi iş. İyi para. İyi para abi yetmiş. Bu devirde güzel para. Benim eşyam gelmedi hala. <clears throat> altı yüz yirmim var güzel. Aa yeni yeteneğim gelmiş. İki, iki yetenek puanım var lan. Parası her seviye için çalışılan işten ve bağışlardan gelen para yüzde beş artar. Ha. Abi şu iş önemli ya. Aslında şunu fullleyelim abi. Çünkü ihtiyaçlara falan kendi evimize çıktığımız zaman büyük ihtimal çok para gidecek. O sıkıntı. O sıkıntı. Dördüncü gündeyiz. Şu bilgisayarımı bir açayım bakayım neler oluyor Twitch dünyasında bir inceleyelim.
İlk abonemi aldım. İlk bağışımı aldım. Şuradan şeyime bakamıyor muyum acaba? Hani şey e, genel olarak ne yaptığıma. Bir de bu şeyi söylemişsiniz. Bunu yayında oynadığım zaman mesela minimum Sistem T V. Bunu ben entegre ettiğimde sizin chatte yazdıklarınız benim chatime de geliyormuş galiba. Öyle bir şey varmış. Bilmiyorum ne kadar doğru. Görmemiz lazım. Yok abi, ben tam yayın yapmayacağım bugün. Bu videoyu burada kapatalım. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Serinin devamı için yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz like'a basmayı ve yorum bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri açın, bildirimler çok önemli. Haydi bakalım, görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.